Selamun aleyküm canlarım. Evet, çok güzel bir iğne oyasından tığ oyasına çevrilmiş bir oya. Çok güzel, çok zarif, böyle tül gibi. Bakar mısınız şuna hanımefendiler? Bayıldım. Hemen yapım aşamasına başlayalım. Ama yalnız hanımlar, şunu diyeyim size, bunun tığ battısını üç yapacağız. Çünkü neden? Hanımlar neden? Çünkü tığ bu marullanma yapabilir. Anladınız mı? Bakın şuraya bir üç tığ battısı yaptım ben. Bu marullanma yapabilir hanımlar. O yüzden hemen gelin başlayalım. Ya Allah ya Bismillah. Marullanma yapabilir. O yüzden üç tığ battısı ile yapıyoruz. Ben biraz çok geniş batmışım galiba. Siz onu ayarlayın. Azıcık yapın. Dediğim gibi ben bir oyayı yapmadan önce beş kere yapıyorum, söküyorum. Marullanıyor mu, marullanmıyor mu, nasıl oluyor diye. Hemen başlayalım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Hemen bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çektim. Yandaki tığ battısına girdim. Kapadım. Ne yapıyorum? Hemen bir, iki, üç. Geri dönüyorum. İlk sıramız böyle. beş tane yaptığımın içine girdim, kapadım. Hanımlar burada sıkı zincirimiz önemli. Her videoda bunu söylüyorum. Zincirin sıkısı oyanın güzeli. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı çek. Yandaki tığ battısına gir hayatım. Yandaki tığ battısına girdin. bir, iki, üç, dört, beş. Yandaki tığ battısına gir. Girdin. bir, iki, üç. üç çek, geri dön. Sonra tekrar buna gir. Kapat. bir, iki, üç, dört, beş, altı çek. Dön. Yandaki tığ battısına gir. Kapat. altı. Bir dakika hanımlar. altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir şey deneyeceğim hanımlar. sekiz çektim orayı. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yandaki tığ battısına gir, kapat. Evet hanımlar. Ee, neymiş? sekiz çekecekmişiz. sekizde daha iyi oldu. sekiz yapıyoruz. beş değil sekiz yapıyoruz hanımlar. Çünkü ara tığ battılarımız uzun olduğu için sekiz. bir, iki, üç, dört, beş. Gir buraya canım. Girdin. bir, iki, üç. Dön. Kapadın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gir buraya. Kapat.
bir, iki, üç, dört, beş gir. bir, iki, üç gir. Bu tarafa çek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz gir. Yandakine gir. Kapat. Bakın alt kısmımız böyle. Bakın görüyor musunuz? Alt kısmımız böyle gidiyor. bir, iki, üç, dört, beş gir yana. bir, iki, üç, üç çek. Dönder, bu beş zincirin içine gir. Kapat. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz gir. Tekrar yandaki tığ battısına gir, kapat. Bakın böyle ilerliyoruz altını. Anladınız mı? bir, iki, üç, dört, beş. Yandaki tığ battısına gir, kapat. bir, iki, üç çek. Dönder. beş zincirin içine gir, kapat. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Zinciri arkada çekiyoruz ki zincirin ters tarafı düşecek. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Yandaki tığ battısına gir, kapat. Yandaki tığ battısına gir, kapat. bir, iki, üç. Dönder. Çek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Döndürüyoruz. Buraya kapatıyoruz. Bakın alt sıramız bu şekilde olacak. bir, iki, üç, dört, beş. Yandakine gir. bir, iki, üç, dönder. Buraya gir, kapat. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Zinciri arkada çekiyoruz, öyle döndürüyoruz. Gir, kapat. bir, iki, üç, dört, dört, beş. Gir yandakine, kapat. bir, iki, üç. Kapat. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yandakine gir, kapat. Evet. Altımız böyle hanımlar. Şuradan ben bir dişimle tık edeyim bunu. Tık ettim, evet. Şimdi hanımlar üst kısmına gelelim. Bu biraz e, üç dörtlü aşamadan oluşuyor. O yüzden hemen ne yapıyorum? Bak şu yaptığım şey vardı ya, sekizinci. Şuna gir, şunun tepesine gir. Kapat.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya gir, aynı yere bat, aynı yere bat. bir, iki, üç, dönder. Bak dönderdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar gel şuna, şuna gel, şunun tepesine gir. Bak dokuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar aynı yere gir. bir, iki, üç, dönder. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar yandakine gir. Şimdi bakacağız ki nasıl sayılar. Dur bakalım. Gelin birlikte bakalım şimdi. Bu yetiyor mu sekiz? sekiz yetiyor mu? Ee, bence dokuz yapalım. Gelin bir de dokuz deneyelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı yaptım. Tekrar aynı zincire girdim, kapadım. bir, iki, üç dönderdim. Kapadım. Kapadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Hanımlar ben iki tığ battılı yaptığım için olmamıştı. Şimdi bunu deniyoruz. dokuz çektim. Evet hanımlar. Ee, dokuz hatta dokuz, dokuz yapalım. Evet. Bakın. Görüyor musunuz? dokuz. Ne yapıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı çektim. Tekrar aynı yere girdim. bir, iki, üç çektim. Dönderdim. Aynı yere girdim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz çektim. Yandaki şeyimin başına girdim. Bakın. Böyle ilerliyoruz şimdi hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu yapıyorum ki çünkü iç tığ battılı marullanmaması için. Yine aynı yere girdim. bir, iki, üç kapadım. Burayı arkaya dönüp kapatıyorum. Arka taraftan çekiyorum zinciri. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz çektim. Buraya girdim. Şimdi bakalım nasıl oldu hanımlar. Bir de bakalım birlikte. Marullanma filan oluyor mu? Zincirlerimiz nasıl oluyor? Şimdi hanımlar burada e, dokuz zincirimiz. Hanımlar ben bir de e, yok dokuz zincirle tam oldu. Çünkü bunları yukarı kaldıracağız şimdi. dokuz. İyice başa çekiyorsun bunu. Bu tarafa doğru alıyorsun. Ortaya yapmıyorsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kapat. bir, iki, üç. Yani bu, şunu şu an bunu birlikte deniyoruz hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bir de on deneyeceğim. Çünkü tığ battısı üç ya. Bakalım nasıl olacak.
Bence hanımlar dokuz yeterli. on biraz fazla geliyor. dokuz çekelim. Bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı çektim. Yine aynı zincirime girdim. Ne yaptım? bir, iki, üç. Dön. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz çek. Yine gel şunun şu yaptığının tepesine gir. Bu tarafa çek. Bu tarafa çekiyorsun hanımlar bakın. Bu tarafa çekerek yapıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar dibine gir. Bu tarafa çek. bir, iki, üç yap. üç yap. üç zincir çek. Dönder. Kapat. Arkada zinciri çekiyorsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrar gel şuna. Şunun başına gel. Alttaki yaptığın başına gel, kapat. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın bunu zincirin ortasına doğru yapmıyorsunuz. Şu pırpığın e, zin, şeyin başına yapıyorsunuz, tepenin. bir, iki, üç gel. Dönder. Buradan gir, kapat. Zinciri arkada çekiyorsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Çek. Gel yine bunun tepesine gir, kapat. Bak. Yaptık. İkinci sırayı da yaptık. İkinci sıramızı da yaptık. Şimdi gene bir dişimle tık edeyim. Gene makasım uzakta. Bir dakika hanımlar. Evet, tık ettik gene. Şimdi üçüncü sıramıza geçiyoruz. Şimdi boncuk alıyoruz. İster boncuk alın, ister almayın. Şimdi gel canım benim, şunun tepesine gel. Bak şunun tepesi var ya, şunun tepesi. Onun tepesine gel, kapat. Al bir tane boncuk, ister iki boncuk koy, ister bir boncuk koy, ister hiç boncuk koyma. Gel. Şimdi bunu ayarlayalım. Bunun bakalım, şunu ayarlıyoruz. Nasıl olacak? Bu iyi. Onun ebatını ayarlayın. Çok bak mesela diyelim bir tane küçük örümcek yapayım. Bak çekti, olmadı. Şu aradaki zincir kötü durdu, çekti. O yüzden onu siz ayarlayacaksınız. Anladınız mı hanımlar? Göz kararı. Yap, arkaya dön bak. Bak bu yetti. Al bir tane daha boncuğunu. Şu odaklama sorunu, evet. Hı. Al bir tane boncuğunu, çek uzun bir zincirine, örümceğini. Gene gel bu tepeye gir. Ama bu tepelerin başına hep güzel bat. Girdik, battık. Al bir tane daha boncuğunu. Yap örümceğini güzel. Gir buraya, kapat.
Bak gidiyoruz güzelce. Al bir tane örümcek boncuğunu. Yap bir tane örümcek. Onun örümceğin arasını sen ayarla arkadaşım. Gel buraya, gir tepeye, en tepeye gir. Tekrar al boncuğunu. Kapat, örümcek yap, gir buraya. Al örüm, boncuğunu, örümcek yap, gir buraya. Al boncuğunu, örümceğini yap, gir buraya ve kapat. Şimdi gene bir tık. <laughs> Bakın. Şimdi bunu ütüledik mi güzel imana geliyor, güzelleşiyor hanımlar. Ne yapıyoruz? Şimdi üst sırasına geçiyoruz. Şimdi ben bunu üst sırasını kaydırma tekniğiyle yapıyorum. Sen kaydırma tekniğiyle yapamam canım dersen Fatmacığım, sana kolaylık sunacağım. Bir, bakın kaydırma tekniği nasıl iğne oyası gibi dursun diye ne yapıyorum? Şuradan giriyorum. Gene benim ellerim bu arada hep soyulmuş deterjandan dolayı. Ne yapıyorum? İçinden geçirdim. Bir zincir çektim. İçinden geçirdim. Bir zincir. Bir zincir çektim. Bak. Alttan girdim. Hiç üstüne almadan geçirdim. Kapadım. Bir zincir çektim. Zaten otomatikmen bir zincir çekiyorsun. Burayı dört tane dolduruyorsun. Şu boncuktan nedir benim çektiğim? Sonra ne yapıyorsun arkadaşım? Alıyorsun üç boncuğunu, cincini, boncuğunu. Oğlum karıştırma oraları. Ne yaptık? üç boncuğumu aldım. Sıkıca kapatıyorum. Bakın bu boncuklar çok önemli. Parmakla geriye it. Bir zincir çek. Yine kaydırma tekniğiyle aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane yaptım bakın. Yan tarafa girdim. Yine kaydırma. bir, iki. Bazen böyle kaydırmada sıkıntı oluyor. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bakacağım, döneceğim. beş mi iyi, dört mi iyi hanımlar? Sonra ne yaptım? Boncuğumu geri attım. Bir zincir daha çektim. Hiç üstüne almadan geçirdim. Bir zincir çektim. Alttan girdim. Bak alttan girdim. Çektim iki. Bir zincir daha çektim. Alttan girdim. Kapadım. Alttan girdim. Bir zincir çektim. Alttan girdim. Bir zincir çektim. Ne, ne oldu burada? Kaç oldu? beş oldu galiba. Ne yapıyoruz? bir, iki, üç, dört, beş. Bakın hanımlar, oyamız oldu. Hele ütüleyince daha güzel olacak. Ne yapıyorsun? üç tane boncuğunu alıyorsun.
Tekrar yine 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 sıkıca kapatıyorsun möhkem. Bu boncuğu geri yatır, güzel dursun. Bir zincir daha çek. Aynı yere gir. bir, iki,
Anne, ablamın işlerinden iki tane çikolata aldım.
üç, dört, beş. Tamam anneciğim, iyi yaptın. Nereden buldun onları?
Şey çekmecesinde var.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş. Ne yaptık? beş tane yaptık. Hanımlar beş tane yaptık. üç tane aldık. Bu arada beş tane iyi oluyor hanımlar. beş kurtarıyor bunu. Ne yapıyoruz? Kapadım. Geriye yatırdım. Bir zincir çektim. Girdim, çektim. Bir zincir çektim. Alttan çektim. Bir zincir çektim. Alttan girdim, çektim. Bir zincir çektim. Alttan girdim, çektim. Bir zincir çektim, alttan girdim, çektim. Bir zincir girdim, alttan girdim, çektim. Hemen yan tarafa giriyoruz. Bunu anladınız. Şimdi diyeceksiniz ki Fatmacığım, bakın oyamız böyle ütülendiğinde çok güzel duruyor hanımlar. Böyle durmasına bakmayın. Harika duruyor. Sonra ne yapıyorsun? Sonra ne yapıyorsun? Şimdi diyelim ki ben sık iğne yapamam. Şey, onu yapamam. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane normal sık iğne gir. Gir. Yine boncuğunu al, boncuğunu al. Kapat. bir, iki, üç, dört, beş. Burayı da böyle sıkı iğne, normal sıkı iğne ile yapabilirsin aşkım. Ama bunu yapsan daha iyi. Çünkü daha çok iğne oyasını andırıyor. Bakın bunun böyle durmasına bakmayın. Bu ütülendiği zaman çok güzel olacak. Şunları bak, ütülerken şöyle yukarı doğru yapın hep, tamam mı hanımlar? Bak zincirler düzelsin. Yukarı doğru böyle, şöyle söyleyeyim ben sana. Ütünün üstüne koydun ya diyelim. Şöyle yap. Ütünün üstüne koyduktan sonra şöyle yukarı doğru şöyle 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 yap. Şu altını şöyle tut. Sonra böyle böyle yukarı doğru doğru yap. Hanımlar ben burada üç zinciri biraz çok uzun kaçırmışım. Çok uzun kaçırmışım hanımlar. Siz biraz daha kısa kesin. Aslında böyle de iyi. Yani böyle kesinlikle marullanmaz. İki zincirle yaparsanız kesinlikle marullanır. Anladınız mı hanımlar? Evet, bu kadar. Ee, yaptığım nerede? Yaptığımda hanımlar burada görüyorsunuz. Bunu ben iki zincirle yapmışım ama bu e, marullanmaya meyilli oldu. O yüzden üç tığ battısıyla yapın. Yapın ama dediğim gibi güzel, çok uzun batmayın. Allah'a emanetsiniz hanımlar.